Arkadaşlar P C Montaj kanalından merhabalar. Bugün A M D Ryzen sistemimizin testini yapacağız. Woo! Buraya alkış efektini koyabilir misin gerçekten?
İşte alkış efekti.
Bilmiyorum ki, bakmam lazım.
Bunu yap abi, çalış bunlara bak.
Biz yaparız bak ne güzel alkış.
Lütfen rica ediyorum. Arkadaşlar sistem özelliklerinden hemen bahsedeyim. A M D Ryzen beş bin dört yüz serisi arkadaşlar. üç nokta iki gigahertz işlemcimiz var. sekiz gigabayt RAM, G T X bin elli Ti ekran kartımız var arkadaşlar. Bununla test yapacağız. Anakartımızın modeli neydi Hasan abi?
B üç yüz elli M A.
B üç yüz elli M A anakartımız var arkadaşlar. Bu sistemin montajını önceki videolarda görebilirsiniz. Bunun da linkini Hasan Bey ekliyor. Bu sistemin montaj videosunu. Biz şimdi bu sistemin oyun testini yapacağız arkadaşlar. Daha önceki videomuzda e, bir oyun test e, videosu yayınlamıştık arkadaşlar. Orada F P S değeri elli dokuzu geçmiyordu. Bunun sebebi e, sistemle alakalı değil. Oyun içerisinde, içerisindeki bir menüden e, F P S kısıtlamayı kapatmadığımız için o değeri aşamıyorduk arkadaşlar. Bunu şimdi açtık. Şu an e, gerçek değerlere ulaşabileceğiz arkadaşlar. G T A beş oyunumuzda bunun testini yapalım. Hep birlikte sizlerle birlikte e, iyi seyirler diliyorum sizlere. Arkadaşlar şu an G T A beşte testlerimize başladık. Bakalım. yüz on, yüz on altı, yüz yirmi F P S değerlerimizi görüyorsunuz. Arkadaşlar şu an G T A beş oynuyoruz. Ee, yaklaşık yüz F P S ortalama diyebilirim. seksen oluyor. yüzün üzerine çıktığı oluyor. Ama gayet oyun akıcı ve full ayarlarda oynuyoruz arkadaşlar bu oyunu.
Çizelim. Ee, G T A beş oyununda aldığımız F P S değerleri gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, Doom'a geçelim mi? Doom'u çektiydik zaten değil mi Hasan abi? Yok.
Yok.
Doom'u çekmedik. Arkadaşlar ee, şimdi Doom üç oyununda F P S değerlerini ölçeceğiz. Birlikte ona da bakalım. Ee, tekrar iyi seyirler diliyorum sizlere. Polisleri atlatması çok zor abi ya. Lanet olası federaller.
Arkadaşlar G T A beş ve Doom oyunumuzdaki testlerimizi başarıyla tamamladık. F P S değerlerini sizler de gördünüz. Ee, başarılı bir test olduğunu düşünüyoruz. Ee, umarım, e, işinize yarayacak bir video hazırlamışızdır. Ee, bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Ee, yeni test videolarımızda görüşmek üzere. P C Montaj kanalından hoşçakalın.
Benim sana birkaç sorum olacaktı Emrullah.
Sen sorma onu sorma.
Genel olarak sistemi nasıl buldun Ryzen beşi? <laughs> Buraya nokta mı koyayım ben? Dıt.
İyi yani. Güzel. A M D'ci çok insan var.
Ee,
Böyle bir şey söyleyemeyiz abi.
nasıl yani?
Çocuklar A M D'ci şimdi A M D'ye laf söyleyince
Bu sistem şimdi şeyden iyi mi yedi bin dört yüzden?
yedi bin dört yüzü test ettik mi?
E, ede, ettik tabii.
R X dört yüz seksenden mi bahsediyorsun? Doom'da kaç F P S aldı?
Yok, onda yedi bin yedi yüz işlemci vardı. Onu demiyorum ben sana. Genel olarak bu sistem A M D iş görür mü yani? Onu soruyorum ben sana.
Yani gayet güzel iş görür. G T A beşte yüz F P S alıyorsa bu ekran kartı C S G O'da da bir üç yüz F P S alır.
Ekran kartı ama işlemcinin de önemi var.
Diğer oyunlarda da Arma falan varmış. Biz bu Arma'yı, Arma güzel bir oyun diyorlar. İndirelim mi? Niye masada oturuyorsun?
Görüyorum buradan daha iyi oluyor.
Sakallarım nasıl gözüküyor?
Bunların hepsini var ya koyacağım Emrullah, rezil edeceğim seni. <laughs>
Şöyle bak. Nasıl?
İğrenç. Ben o, onun için kestim zaten.
Geç.
Ramazan giriyor, biraz saygın olsun hayvan.
Ramazan'a bu saygıdır işte. Sünnet.
Neyse Emrullah, e,
Soru soracağım demiştin Hasan abi.
sistem bu.
İşte böyle yarım kürek
Yani gelip görmek isteyen olursa gelsin baksın, işine gelirse alır.
almaz.
Almazsa ekran kartını sökeriz, başka bir şey takarız. Ne bileyim, işlemciyi söker başka bir şey takarız. Falan filan.
Arkadaşlar biz bu testimizi A M D Ryzen işlemcimizde yaptık. Bu sistemi size referans olsun diye, e, parçalarını kendimiz seçip topladık. Siz burada, e, eğer bu parçalardan istiyorsanız mesela ekran kartını değiştirebilirsiniz. İşlemciyi yükseltebilirsiniz. Bütçenize göre, e, konfigürasyonda, e, değişiklikler yapabilirsiniz. Değerleri daha az çok yaptığınız değişikliklere göre, e, oyunlardaki değerler de fark edecektir. Bunu az çok tahmin edebileceksiniz ki. Bakmıyorum abi kameraya. Ben kameraya bakmam.
Evet Emrullah Bey.
Sonlandırdım zaten videoyu. Ne? Tamam.
<laughs>
Kapat.
Ama bak şimdi şöyle. Biz ara sıra böyle söyleşi yapalım seninle. Kameranın iki, karşısına ikimiz de geçelim.
E gel otur masaya, oraya oturmuşsun.
<laughs>
Masaya şey, kamerayı buraya koyalım. Senin nasıl masada oturduğunu çeksin. Hayır gibi masaya çıkmış. Söyleşi yapalım diyor. Kameranın arkasında söyleşi mi olur?
Dur tamam tamam la ben de şuraya geçeceğim. Şimdi Emrullah'cığım, bu sistemi biz niye topladık?
Fantazi. Kıskanç mısın? Hangi kanaldan geldiniz beyefendi?
Makesam lan.
Onun reklamını yapmasaydın iyiydi. Hiç sevmiyorum o firmayı ya.
Türk firması değil mi Emrullah bu?
Arkadaşlar P C montaj ekibi olarak e, A M D Ryzen testimizi tamamlamış bulunuyoruz. Bundan sonra ne test etmeyi düşünüyorsun Hasan abi? Bunun daha üstüne çıkacak mısın? Böyle bin altı yüz X'ler falan.
Hayır.
Gelecek mi bu tür testler? i dokuz geliyormuş, o konuda fikrin.
i dokuz gelir.
Haziran
Haziran'da bizimkiler de yurt dışından alımını gerçekleştirmişler. Ön sipariş.
ilk testleri yapacağız mı peki?
Hayır. Hiçbir zaman olmadı öyle bir şeyimiz.
Niye hiç olmasın ki? İlk sana geliyor.
Biz burada biz burada ürün tanıtımı yapmıyoruz ki Emrullah.
Ne yapıyoruz Hasan abi?
Biz sadece topluyoruz.
Nasıl yani? Bazen tanıtıyoruz falan ya. Yeni gelen ürünleri.
Bazen ama.
Kaçamak cevaplar veriyorsun.
Kaçmaya çalışıyorum da anlamıyorsun Emrullah ya.
İşin mi var?
Yok.
İyi. Ne haber?
Ya Emrullah.
Ne haber?
Buna şimdi bin yetmiş taksalar daha yüksek alır mı F P S?
Canavar olur. Bu, bu, bu var ya, buna bin yetmiş taksan bu bilgisayar var ya, tutamazsın.
Ben yani bir şeyi Doom'u ben oynadım.
Masayı sallar.
altmış F P S civarında veriyordu ama canavar gibiydi yani. Görüntü gayet akıcı, hiç takılma donma hiçbir şey olmuyordu yani.
Akıcıydı değil mi? Abi ben C S G O'da oynamadan anlamam. Ne?
Ya böyle var ya, oturaklı bir yerin olacak burada aslında. Bizim burası böyle pamuk üstünde duruyor yani.
Bizim buralar affedersin var ya, ahır gibi.
Bunları koyayım mı?
Yok abi koyma da.
Sonuç olarak güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ben de bakalım düzenleyince göreceğiz.
Selamünaleyküm.
Hadi selamlar.